Oyunla ilgili şunu söyleyebilirim. Gerçekten e, iki tane büyük camiaya yakışacak şekilde e, dostça, centilmence güzel bir e, oyun olduğunu düşünüyorum. İki takım oyuncuları da sahada ellerinden gelen her şeyi yaptılar. E, son final bölümünde golü atıp kazanmamız e, bizim adımıza çok sevindiriciydi. Oyunun geneline baktığımızda e, ön alan presiyle başladık e, ve oyunun totalinde ön alanda oynamaya çalıştık ki oyuncularımız bunu bugün itibariyle çok iyi yaptılar diye düşünüyorum. Oyun planımız çok doğruydu. Çıkan kadromuz, e, yapılan hamleler, oyuncuların hem takım hem bireysel performansları e, bugün beklediğimiz seviyedeydi. O yüzden e, ben Beşiktaş tarafı adına kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Oyuncularımı da tebrik ediyorum. E, güzel bir final bölümü oldu. Yılın son derbisini kazanıp e, geçen hafta lig, ligi de kazandık. E, en azından moralle ilk yarıyı kapatıp ikinci yarıya hazırlanacağız. O yüzden e, herkese teşekkür ediyorum bugünle ilgili. Hmm, soruları alabiliriz.
Efecan Bey, sizle başlayalım.
Hocam tebrik ederim öncelikle Efecan Öztaş K R T. Ee, Süper Lig'in ilk yarısında hocam siz geldikten sonra Beşiktaş'ta yaratılan şansta, yaratılan büyük şansta ve kaçan büyük şansta özellikle Beşiktaş'ın hücum faktörlerinde e, çok önde olduğunu görüyoruz siz geldikten sonra. Bugün de toplam şutta ve isabetli şutta yine Fenerbahçe'nin önündeydi Beşiktaş. E, bunun özelinde transfer döneminde nasıl bir şekillenme göreceğiz ve siz bu oyunun geçtiğimiz iki üç hafta içerisinde de gelişeceğini söylemiştiniz.
Evet.
Nasıl bir Beşiktaş izleyeceğiz?
Şöyle, e, son oynadığımız müsabakalara bakarsanız lig maçlarına da e, takımın fiziksel olarak çok iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Takım fiziksel olarak iyi durumda. Oyun planlarımız çok doğru. E, ön alan oyunu oynamaya çalışıyoruz. Bugünkü ligin e, en güçlü takımlarından bir tanesine karşı yine ön alan oyunu oynadık burada. Oyunun sonuna kadar ön alan baskısıyla oynadık. Yani bu e, bizim adımıza çok değerliydi yani. Oyuncularım oyun planına sadık kaldılar. Bazı bölümlerde bunu kaybeder gibi olduk ama kenardan uyarılarla tekrar takımı e, doğru oyun planına doğru yönlendirdiğimizi düşünüyorum. E, transfere gelince çalışıyoruz. Yani transfer, özellikle Ocak transferi çok kolay bir transfer dönemi değil. Yani çok ciddi rakamlar harcamak zorundasınız iyi oyuncuları almak için. Biz de e, işte Serkan'la beraber, e, scout ekibimizle beraber yaklaşık üç aydan beri çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Planladığımız oyuncular var, görüştüğümüz oyuncular var. Yani plan dahilinde birçok şeyi yapıyoruz. Bunu ne kadar uygulamaya geçiririz artık onu biraz zaman gösterecek. Yani çünkü biz seviye üstü ve direkt oynayabilecek oyunculara bakıyoruz. Yani genç oyunculara bakmıyoruz. E, gelecek planlaması değil. Gelip bizde direkt e, performans verebilecek. Yani biraz performans transferi arıyoruz aslında. Onu yapabilirsek e, çok katkısı olacağını düşünüyorum. Ama bu tabii e, ay başında başlayacak. Bu bir aylık bir süreç. Nereye gidebiliriz, ne kadar yol alabiliriz artık hep beraber göreceğiz onu.